Kan Çiçekleri yeni bölümünde neler olacak? Gerçekler ortaya mı çıkıyor? Tüm detaylar videomuzda. Kan Çiçekleri dizisi hız kesmeden devam ederken dizide korktuğumuz Azade Hanım yüzüne başımıza gelmek üzereydi. Baran'ın bunca zamanki emeği neredeyse çöpe gidecekti. Azade'nin yaptıkları iki aileyi de çıkmaza sürükleyecek. Derya'nın akıl almaz planı Baran'ı güç bir duruma sokacak. Derya'nın şeytani planı şu an için açığa çıkmayacak. Dilan abisine yaptıklarından sonra Baran'ı nezaretten kurtarmaya gidecek. Bu sayede Baran da kendisini ihbar edenin Dilan olmadığını anlayacak. Baran'ın kafasındaki soru işareti ise onu kimin tuzağa düşürdüğü olacak. Baran kendisine oynanan oyunu bozmak için delil arayacak. Sonunda işin ucunda Derya olduğu ortaya çıkacak. Baran ilerleyen bölümlerde Derya'yı konaktan kovacak. Dilan için konakta yeni bir hayat başlayacak. Azade'nin Dilan'ı itip kalktığı devir de böylece kapanmış olacak. Dilan'ın başkaldırışı ne ilk ne de son olacak. Artık kendisini ne Baran'a ne de Azade'ye ezdirmeyecek. Bu durum Azade'yi bir hayli korkutacak. Sizce Azade'nin Dilan için yeni planı ne olacak? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ne de Azade'ye ezdirmeyecek. Bu durum Azade'yi bir hayli korkutacak. Sizce Azade'nin Dilan için yeni planı ne olacak? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ne de Azade'ye ezdirmeyecek. Bu durum az kalın. Fikirlerinizi